Kadim başkent Konya'mızın değerli izleyenleri, bugün Zimem defterinden bahsedeceğim. Zimem, zimmet kelimesinin çoğuludur. Borç anlamına da gelir. Zimem defteri de borç defteri manasındadır. Pek çoğumuz mahallemizde bakkal amcanın daha sonra bizden tahsil etmek için tuttuğu defteri hatırlarız. Deftere yaz amca diyerek alışverişimizi yapıp çıkmışlığımız vardır. Sizce de o günler geride kalmadı mı? Günümüzde her yer süpermarket ile doldu. Sizlerin de bildiği gibi onlar veresiye yazmıyor, daima nakit, sıcak para istiyorlar. Kredi kartlarını veresiye defterine benzetemiyoruz. Bankalar her ay hesap kesim günü kart bakiyesinden alacağını anında alıyor. Osmanlı'da Ramazan günlerinde zenginler hiç tanımadıkları mıntıkalardaki bakkal, manav, kasap gibi dükkanlara girer, onlardan zimem defterini yani veresiye defterini çıkarmalarını isterdi. Baştan, sondan ve ortadan rastgele sayfaların hesabını yaptırıp silin borçlarını Allah kabul etsin der, çeker giderlerdi. Borcu ödenen, borcunu ödeyenin kim olduğunu, borcu sildiren kimi borçtan kurtardığını bilmezdi. Ecdadımızın bu güzel adeti unutulmaya yüz tutmuştur. Her kim beni dinler ve akabinde anlayıp derin bir iç çekiyorsa, temennimiz odur ki fakiri fukarayı sevindirir, Allah rızası gözetir ve insanlara elinden geldiğince ikramda bulunur. Osmanlı'yı 6 asır ayakta tutan dinine olan düşkünlüğü ve hizmetidir. Biz de milletçe ecdadımızın açtığı yoldan ilerleyerek bu kutlu milleti eski müreffeh ve saadetli dönemlerine tekrar döndürebiliriz inşallah.